Keyifli bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Her Şey Dahil'e hoş geldiniz. Bugün stüdyomda mis gibi güzel kokular, doğadan güzel kokularla beraber uzman eczacı, aynı zamanda da aromaterapist Hülya Kayhan bizlerle. Hoş geldiniz Hülya Hanım.
Hoş buldum. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok Evet, enerji yükseliyor.
Enerjik böyle.
Zaten stüdyoya girerken dedim ne güzel kokuyor burası.
Ne güzel değil mi?
Çok güzel düşünmüşsünüz. Bu nedir bu arada?
Bu hava yayıcı.
Hı hı.
Suyla çalışıyor. Su partikülleri içinde soğuk su bu, soğuk buhar.
Hı hı.
İçine uçucu yağ da böyle açıyoruz. İçine uçucu yağlar da koyuyoruz. Bugün anlatacağımız uçucu yağlardan. Mesela çocuğumuzun odasında ders çalışırken çocuğumuz nane, ökaliptüs gibi yağlar koyduğumuzda dikkat konsantrasyonu artıyor.
Hı hı.
Hatta belki konuşacağız bugün, bir karışım var şimdi.
Konuşacağımız konulardan bir tanesi de evet bu.
Evet, çocuk ders çalışırken açıyoruz veya kendimiz uyuyamadığımızda yatak odamıza koyduğumuzda içinde lavanta koyup açabiliyoruz.
Çok çok önemli bir konu.
Bazen lavanta yetmiyor, ak günlük buhur denen uçucu yağ koyuyoruz. Bazen o da yetmiyor, vetiver. Hani nasıl, ne kadar zor uykuya dalıyorsak o kadar daha etkili yağlardan faydalanıyoruz. Ama bizi duygusal olarak iyi hissettiriyor.
Evet. Hı hı.
Enerjiyi temizliyor, havayı temizliyor, uçucu yağlar negatif iyon yapıyor.
Evet.
Negatif iyon işte şelale o yere çarpıyor ya, o negatif iyon.
Bir eczacı olarak aslında hani bir bilimle beraber gelirken bir yandan da doğayı çok destekliyorsunuz. Yani bunu harmanlama fikri ne zaman geldi? Birazcık sizi tanımayanlar, herkes tanıyor ama yine de tanımayanlar için fikriniz nasıl oluştu? Bu ilginiz nasıl gerçekleşti? Hani biraz onlardan da bahsedebilir miyiz?
Aslında çok da anlatıyorum ama Londra'da büyük oğlumu doğurduğumda hastaneye yatırıldım ben. Hastaneye yatırıldığımda oradaki bir ebe, İngiltere'de aromaterapiyi ebeler, hemşireler hastalara uyguluyorlar. Kanserli hastalara uyguluyorlar. Yeni doğan zorlu doğum olduğunda gebelere uyguluyorlar. Doğum anında uyguluyorlar. Ve devlet bunu geri ödüyor.
Hı hı.
Hastanelerin kendinde yapılıyor. Benim de çok problemli, sorunlu bir gebeliğim olmuştu. Orada ebe çok hala gözümün önündedir. Bana dedi ki size aromaterapi önermek istiyorum. Doktorunuzla konuştum, çok da uygun buldum. Siz de ister misiniz dedi. Ben de eczacıyım, bitkiyi biliyorum, okumuşum, her şeyi biliyorum ama aromaterapi yani nasıl bir şey o falan dedim. Orada başladı ve Oğluma çok iyi geldi, bana çok iyi geldi. Yalnız doğum yaptım ben İngiltere'de.
Hı hı.
Türkiye'de konsoloslukta bomba patladığı için ne annem ne eşim hiç kimse gelemedi. O zorlu süreçte bana iyi geldi ya.
Hı hı.
Ben onu herkese anlatmak istedim.
Hı hı.
Ben King's College'da yüksek lisans yaptım.
Evet.
İlaç yapımı, ilaç firmalarında çalıştım. Bildiğiniz en büyük ilaç firmalarında. Zaten yüksek lisansım ilaç yapımı. Ama bu doğal, o güne kadar da biliyoruz ilacın ham maddesi doğal bitkiler. Fakat işte onu içinden bir tane molekül izole ediliyor ya bitkinin. Sonra ona başka bir şeyler konuluyor. Ona ilaçtan geldi deniyor ama artık yani bitkiden geldi deniyor ama bitkiyle hiç alakası kalmıyor.
Evet. Başka bir formüleye dönüşüyor.
İlk baş bambaşka bir şey oluyor.
Evet.
Şimdi ben aslında doğayı bozmadan bu o kadar iyi geldi ki ya neden biz bu kadar bozuyoruz?
Hı hı.
Yani tek bir tane molekülü ayırıyoruz, ondan sonra onu dallıyoruz, budaklıyoruz, isimler koyuyoruz, ilaç yapıyoruz, iyi gelecek diyoruz. Gelmiyor da 2 ay iyi geliyor, sonra yan etkileri başlıyor.
Hı hı.
Oradan başladım.
Semptomlarını bazen rahatlatıyor, değil mi ilaçlar? Ama hani esas...
Yo, ilaç lazım ama kronik olan bir şeyde, kronik hastalığa giden yolda ilaçlar değil, insanın hayat kalitesini, uykusunu, hareketini, ondan sonra da biraz bedenindeki akışı, lenfatik drenajı veya duyguların akışını, bunları tekrar tanımlaması gerekiyor.
Hı hı.
Topraktan çok uzak olduğumuz için toprağa bassak veya işte bunu niye koyuyoruz dediniz az önce. Bir şelale kenarına otursak veya karda aynı bunun içindeki gibi negatif iyonlar olur. Karda çok iyi hissederiz. Çocuklar gibi şen oluruz.
Evet.
O negatif iyon işte. Doğayı bozmadığınızda sizi çocuklar gibi şen hissettiriyor.
Hı hı.
Biz biraz ne toprağa basabiliyoruz, ne ormana çıkabiliyoruz.
Şehir hayatında.
Çok az gidebiliyoruz tatile, geri dönüyoruz şehir hayatına. Ben toprakla olan o şeyi hayatımıza katmak istedim. Yani bozmadan, böyle içinden bir tane çıkarmadan bununla ilgili de çok bilimsel çalışma yaptım.
Hı hı. Kendi şifalanma sürecinizle başladı. Zaten Türkiye'de de hani en bilinen ve en güvenilir isimlerden bir tanesiniz bu yönde. Yani aromaterapi deyince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi diyebilirim sizin için.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki aromaterapi nedir tam olarak? Hani biraz aromaterapiyi tanımlayabilir misiniz?
Evet, ilk başladığı şu aslında. Şimdi bunu böyle kokluyoruz ya. İster bunun üzerine şöyle eğiliyoruz, kokluyoruz. İster buradan açıyoruz, rolon başlığıyla burnumuza yaklaştırıyoruz. İster bir çubuğa damlatıyoruz. İster bir sabit yağ, biraz sonra anti-aging yapacağız. Bir sabit yağın içine karıştırıyoruz.
Evet.
Cildimize sürüyoruz. Sürdüğümüzde, kokladığımızda Koku direkt limbik beyin dediğimiz duygu durum merkezine gidiyor. Orada hipotalamus var, hipofiz bezi var, hormonlarımızın, bütün bizi yöneten hormonlar orada. Bir de çok özel bir merkez var. İlkel beyin, amigdala denilen kork kaç merkezi. Şimdi herkes kork kaç merkezini korkmasın, kaçmasın, donmasın, orası fight or freeze, kork kaç ya da kork savaş ya da kork don merkezi. Şimdi korkunca kaçıyoruz ya da donuyoruz ya da savaşıyoruz, sürekli bir saldırgan haldeyiz ya. Bir de ön korteks var. O da bizim entelektüel beynimiz. Orasıyla da karar alıyoruz. Orasıyla da hatırlıyoruz ya vakti zamanında Türkiye'de deprem oldu. Depremde o kadar insanlar öldü. Şimdi yapılan bu binaya girdiğimde girerken sorayım. Bunun depreme dayanıklılığı var mı? Gibi planlama yapan beynimiz var. Bu iki beynimize de planlayan veya asla plansız, sadece korku ve reaksiyonla çalışan beynimiz arasında kokular direkt iletişim sağlıyor.
Reaksiyon veren.
Bu iki tarafa da hem ön kortekse hem amigdala dediğimiz ilkel beyne hiçbir kesintiye uğramadan gidiyor. Koku bu kadar güçlü bir hayatta kalma duyusu.
Belki bir denge de sağlatıyor değil mi?
Tabii bazı kokuları öğreniyoruz.
Hı hı.
Öğrenirken mesela yanık kokusunu tehlike olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Anne karnından hatta daha önceden öğreniyoruz.
Hı hı.
Bazı kokuları öğreniyoruz. Ekmek kokusunun tokluk, karın tokluğu olduğunu biliyoruz. İşte bazı kokuları, çimen kokusunu, gül kokusunu, çiçek kokusunu öğreniyoruz. Bunun iyilikle bize iyi ettiğini biliyoruz. Duygularımızı, hormonlarımızı dengelediğimizi biliyoruz. İşte bu kokuların özellikle bizde iyilik hali, mutluluk, dikkat, konsantrasyon, fokus olabilme veya endorfin ağrı kesme veya well-being denilen bu şu an herkes şifalanma nöropeptitleri dediğimiz beynimizde hormonlar var.
Hı hı. Şifalanma.
Bunları direkt kokular aktif ediyor.
Hı hı.
Ve biz bunlar aktif oluyor ama bazı kokular da amigdala dediğimiz ilkel beynimizdeki travmaları temizliyor. İşte o kadar, bu çok önemli.
Bak bu çok önemli.
Bunun adı akgünlük, buhur.
Bu çok çok önemli.
Hepimiz de biliyoruz. Bakın buhur kokladığınızda, sürdüğünüzde öksürüğü keser.
Hı hı. Hı hı.
Ama kadim bilgide bu frankincense İngilizcesi, bunun gerçek koku demek.
Şöyle bileğe sürsek yarar mı?
Şöyle, ben bunu havayacıya da koyuyorum, böyle de koyuyorum, masaj da yaptırıyorum. Bakın nasıl çok ilahi bir kokusu yok mu? Mistik, sanki böyle bir ibadet yerindeymişiz gibi.
Evet, çok çok güzel.
Şimdi bu akgünlük buhur kokusu derin derin kokladığımızda biz aromaterapide diyoruz ki bunu böyle gözlerinizi kapatın.
İçinize çekerek derin derin koklayın. Sizin hatta koklarken bu kokunun beyninizde, bedeninizde ilerlediğini düşünün. Bırakın. İyice koklayın. Derin derin. Gözünüzü kapatın ve bakın nereye gidiyor. Kokular yolunu buluyor, biliyor musunuz? O kadar çok insan göğsüme geldi, akciğerlerime geldi, işte buraya boğazıma oturdu diyor. Sizde mesela nereye gitti?
Daha böyle midem gibi.
Mideye.
Hı hı.
Şimdi buhur baktığınızda en çok boğaz çakrasını ve kalp çakrasını açıyor. Bu çünkü bloke olmuş çakraları açıyor ama kullandığımızda da akciğerlerde antienflamatuar etkinlik sağlıyor. Onun için öksürüğe çok iyi geliyor. Akciğerlerde gevşeme yapıyor akciğer kaslarında ve bu gevşeme olunca öksürmüyor kişi.
Hı hı.
Öksürüğüne çok iyi gelir. Buhuru bilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Öksürüğe keser. Nereye sürerseniz sürün gider, öksürüğü keser. Midede hissetmemizin sebebi de şu ara en çok mide kanserlerinde bu yağla çalışılıyor.
Hı hı.
Çünkü bizim bu üzüntü,
Stres.
daha çok üzüntü kısmı. Stres bir sürü şey olabiliyor ya, anksiyete olabiliyor, kaygı olabiliyor, endişe olabiliyor ama bir de üzüntü. Bir şey üzüldüğümüzde üzüntü duygusu midede birikiyor. Yas duygusu akciğerlerde birikiyor. İşte korku duygusu böbrekte birikiyor. Öfke duygusu karaciğerde birikiyor. Bunlar çok birikince organ hasta oluyor. Organ hasta olunca sonra biz peşinde koşuyoruz. İşte organa şunu içelim, bunu içelim, detoks yapalım diyor ama bu organların duyguları detoks yapmadığımızda iyileşemiyor. Biz buna stres deyip geçiyoruz. Stresin bir sürü
Farklı nedeni ve farklı şekli var.
farklı nedeni, kök nedeni ve vücudumuzun her strese verdiği cevap var. Bu anlamda biz kokuların gidip o bölgede stresi çok olmuş organdan o stresi temizlemesini istiyoruz.
Hı hı.
Bazen değişik zamanlarda kokladığınızda kokular, aynı kokuyu bugün midenizde hissedersiniz. 2 gün sonra kokladığınızda başınıza çıkar. Başınıza çıktığında şey artık şudur, taç çakra. Yavaş yavaş daha iç dünyanızda bir olmuşsunuzdur. İç dünyanızda kendinizle emhal olmak hali o. Emhal olmak çok önemli bir şey. Yoga, union, bir demek.
Hı hı.
Bütün namazlar bunun için oluyor. İnsanın kendi iç dünyasıyla bir bütün tek olabilmesi, Yaradana, yaratıcıya çok yaklaşması demek.
Hı hı. Hı hı.
Ve frankincense onun için hep çok ulvi insanlar kullanmış. İbn Sina'nın en sevdiği koku,
Hı hı. Hı hı.
peygamberlerin en sevdiği koku, ak günlük, günlük, buhur. Ve hep biz onu şöyle de kullanırız, akciğer yaz, söyleyemediklerinizi söylemek için.
Hı.
Birikir ya timusa, onun için öksürüğü de keser.
Evet, evet.
Söyleyemediklerimiz burada birikiyor.
Hı hı.
O kadar manevi ki, ama bilimsel çalışmalara bakıyoruz Burcu Hanım. Bilimsel çalışmalarda da akciğerde enflamasyon, interleukin 6'yı azaltıyor. Kronik enflamasyon. O kadar hızlı azaltıyor ki akciğerlerde tümör nekroz faktörü azaltıyor.
Hı hı.
Akciğerlerde aklınıza gelebilecek kronik enflamasyon sebep olan bütün enflamasyon markerlarını düşürüyor.
Hı hı.
Bu da işin bilim tarafı. Ama ben şunu çok seviyorum ki ilimle bilim birbirini tamamlıyor.
Çok doğru.
Bilim binlerce yıllık ilimi ispat ettiğinde çok güzel şeyler çıkıyor ve bazen ağlıyorsunuz.
Evet.
Kitaplarda var, okuduğunuzda tarihte var, kültürümüzde var. Ağlıyorsunuz, o kadar seviniyorsunuz ki onları bulduğunuzda.
Bunu evet, evet, bu dediğinizi zaten artık tıp dünyası da kabul etti.
Ya çok şükür artık biraz.
Evet, birçok yayınlanan, hani belki sizler de takip ediyorsunuzdur zaten, birçok yayınlanan yeni tıp dünyasına gelişmelerde hani bunların bir bütün olarak aslında sonuç verdiğini şu anda kabul ettiler.
<laughs> Ben kendi yağlarımla Ar-Ge laboratuvarım var. Teknopark'tayız biz.
Hı hı.
Hem TÜBİTAK projelerimiz var, hem Sağlık Bilimleri Üniversitesi birçok bilimsel çalışma yapıyorum. Kendi yağlarımla 25 tane literatürde yayınım var.
Evet.
Ve hepsi de PubMed'de açıp okunabiliyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu kullandırdığınız, önerdiğiniz şeyle çalışma, bazıları klinik çalışma, insan çalışması. Mesela diş sıkmada muazzam bir çalışmamız var.
Bende var.
Evet, diş gıcırdatmada vetiver, lavanta, sedir üçlüsüyle marjorom bir de marjorom kekik yağıyla da diş gıcırdatma, diş sıkmada bir çalışma yaptık. Şu maseter kası nasıl rahatlatıyor? Yayın bilimsel olarak ilk 2 hafta o kadar anlamlı sonuçlar çıkmadı deneklerde.
Hı hı.
Ama sonra 3. haftadan sonra acayip fark attı. O kadar güzel geldi ki sonuç. Şimdi bu marjorom kekiği yağını ben şimdi onun uygulamasını da göstereyim. Evde herkes nasıl uygulayacağını da öğrensin.
Evet, şimdi tam onu soracaktım.
Evet, marjorom kekiği yağını şu an botulinum toksiniyle Bezmialem Üniversitesi'nde karşılaştırmalı çalışıyoruz. Buraya iğne yapıyorlar ya.
Yani botoks dediğimiz toksinle.
Evet, evet. İğneye karşı, şimdi iğne ilk yaptığınızda ilk önce etki alıyorsunuz. Yağlar hemen etkiye başlamıyor ama 6 ay sonra baktığımızda yağlar daha uzun vadede daha kalıcı etki sağlıyor. Ve bu da marjorom kekik yağı.
Hı hı.
Ve bunu özellikle evde marjorom kekik yağını edindiklerinde şöyle bir iki damla alıp Güzel şöyle baş parmaklara, şu parmakları da sürdüklerinde yağı.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle özellikle şu trigemina, şu şakaklara yuvarlak gözleri kapatıp koklayıp, koklayarak ama gözü kapatıp nerede hissettiğini de bakmak lazım.
Hı hı.
Derin derin koklayıp sonra önce şakaklara ona kadar yuvarlak şöyle para kadar yuvarlak daireler çizerek çok bastırmadan ama biraz hissederek masaj yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra zaten elimizde yağ var bakın.
Hı hı.
Sonra siz de alabilirsiniz. Bir damla alabilir, böyle alın.
Bu diş sıkma problemi bende de var zaten.
Sonra şu, evet, sonra şu şaka şuraya tam mandibüler şu çene kasının şu altla üst kasın birleştiği yere şu maseter kası ovarak şöyle şöyle ama derin derin kokluyor çünkü kas gevşetiyor.
Hı hı.
Şöyle yuvarlak hareketlerle yine ona kadar masaj yapıyoruz. Sonra elimizde hala var. Bakın iki damla. Derin derin hala kokluyoruz ve şuradan şöyle şu tam elmacık kemiğinin altı var ya, şurası kemiğin bittiği yer, şu yanaklarla kemik.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Şuraya doğru şöyle böyle kulaklara kadar hafif hafif bastırarak masaj yapıyoruz ve kokluyoruz da. Şöyle hafif hafif bastırıyoruz. Şuraya doğru çekiyoruz. En son 10.'yu yaptığımızda şuradan kulak arkasına getirip vagusu aktive edecek vagus siniri noktalarına basarak, ovarak, yani buna ovma diyoruz. Ovarak şöyle boynumuza, ensemize sürüyoruz. Bu vagusu aktive ediyor. Bu vagusu aktive ediyor. Vagus siniri bizim beyinle bağırsak arasındaki en uzun sinirimiz. Uyku anında çalışıyor, aktif. Bir de sindirirken çalışıyor. Vagus çalışırken diğer organlar dinleniyor. Kalp dinleniyor. Onun için vagus uykuda aktif.
Uyku çok önemli.
Biz de sağlıklı uyku için mesela şakaklara ovma yapıyoruz. Vagusu uyarmak için, sağlıklı uykuya geçmek için.
Hı hı. Hı hı.
Sindirmek için bir de yediğimizi, duyduğumuzu sindirmek için. Evde bunu yapabilirler. Boyun arkasından ense ovmaya, enseleri ovma. Önceden eşler eve gelirmiş ya işten. Hanım benim omuzlarımı bir ovsana dermiş, boynumu bir ovsana dermiş. O işte vagus aktive ediyor. Veya çocuklar uykuları geldiğinde gözlerini ovarlar. Göz ovmak vagus aktive ediyor. Veya mesela aynanın karşısında veya aynasız uzun uzun böyle saçları taramak, hatta onu yatmadan önce yaparlar, filmlerde de olur, vagus aktive ediyor. Güzel bu koku masajla vagus aktive ediyor. Bağıra bağıra şarkı söylemek duşun altında vagus aktive ediyor. Yüzünüzü soğuk suya sokmak vagus aktive ediyor. Şimdi bu vagus çok önemli bir sinir. Ve bunu hiç yanılmadan, kesintiye uğramadan güzel kokular, onlarla masaj yapmak aktive ediyor.
Hı hı.
Bu da bizi Şu rahatla, sindir, iyileş modu dediğimiz parasempatik sistemi aktif ediyor. Parasempatik sistemde sindiriyoruz. Parasempatik sistemde sağlıklı uyuyoruz. Parasempatik sistem aktif olunca kaygılarımız azalıyor, endişelerimiz azalıyor. Sempatik sistem kaygı, endişe, öfke, uykusuzluk, sindirememek, kabızlık hepsi. Hayatımızda en önemli şey parasempatik aktiviteyi sağlayabilmek. Bu da vagusu aktif etmek. İşte evde bunu yaparlarsa kalıcı olarak bu diş sıkma masajını da yapıp marjoramla yaparlarsa çok şükür ederler.
Problemi iyileştiğini ikinci, üçüncü haftadan itibaren diyorsunuz ki rahatladığını.
Evet, çalışmada ilk 2 hafta çok anlamlı sonuçlar gelmedi. 3. haftaya doğru fark etmeye başladı. Ve fark ettikçe tabii o biliyorsunuz bilimsel yayınlarda bir N faktörü vardır. Anlamlı değer mi bu?
Evet.
O arttı tabii. Çok kıymetli bir sonuç oldu. Bu da bilimsel olarak açık dergilerde.
Birçok kişinin de problemi bence deneyimlesinler o halde. Peki bir de bağırsaklar ikinci beynimiz diyorsunuz sizler de ve bağırsaklara çok önem veriyorsunuz. Bağırsaklar için yine aynı şekilde sindirim sistemi için işte belki probiyotikler, bir takım destekler.
Hı hı. Bağırsaklar da ikinci beyin, birinci beyin işte az önce anlattım. Biliyoruz birinci beyni. Bağırsaklarla o birinci beyinle ikinci beyin arasında iletişimi sağlayan sinir vagus siniri. Vagus siniri beynin arka yerinden çıkıp hiç en uzun sinirimiz direkt bağırsaklara gidiyor. Ve bağırsakların etrafında o sinirin küçük küçük nöronları var. Ve bağırsaklarda olan her şeyi beyne, beyinde olan her şeyi bağırsaklara iletiyor. Ve bir ileti var. Bu iletiyi titreştiren bakteriler var. İlettikleri bir şey iletecek ya, vagus siniri bu iletimi sağlıyor. Birinci beyni, ikinci beyni birbirine birleştiriyor. Onun için çok önemli. Onu anlattık. Şimdi ne iletecek? İletmesi için bağırsakta bazı iyi bakteriler var. Onlar da bu vagus sinirinin beyne ileteceği postbiyotik dediğimiz kısa zincirli yağ asitlerini üretiyorlar. Bunlara probiyotik bakteriler deniyor. Ve bu yağ asitleri, bakterilerin ürettiği bu yağ asitleri bizim işte serotoninimizi yapıyor. Ve sonra vagus o serotonini beyin, iki beyin arasına iletiyor. Dopamin yapıyor. Haz alma, keyif alma, ödül, motivasyon. Birinci beyinle ikinci beyin arasında bu iletişim sağlıyor. Biz mesela çok streslendiğimizde midemize kramplar giriyor. Bu bundan dolayı. Bakterilerin bu özellikle beyine vagusun götüreceği iletileri, iletilecek o molekülü üreten bakteriler yağ seviyor.
Polifenol seviyor, zeytinyağı seviyor. Zeytinyağındaki bütün polifenoller onların prebiyotiği. Veya işte ben aynı sefa yağını çok kullanıyorum. Çok spesifik bakterinin prebiyotiği. Hindistan cevizi yağını çok kullanıyorum. Neredeyse içindeki polifenoller ve yağ asitleri anne sütüne en yakın ve bizdeki bütün iyi bakterilerin prebiyotiği. Önceden
O halde zeytinyağı kaşıklamak mesela hani sabahları mı?
çok çok faydalı biliyoruz ama sızma olacak, soğuk sıkım olacak. Hindistan cevizi yağı özellikle kısa zincirli yağ, orta zincirli yağ asitleri yüksek olan, organik olan Hindistan cevizi yağını yemek hem kandida için hem iyi bakteriler için çok faydalı. Ben de bundan yola çıkarak bu bakterileri, probiyotik bakterileri yağların içinde saklayarak bir buluş ödülü kazandım. Yağlar yediğimizde midede bozulmuyor, bağırsağa kadar ulaşıyor. Bizim şimdi bakteriyi dışarıdan da almaya, destek almaya ihtiyacımız var ya, eksik çünkü, stresten eksik falan. Peki nasıl bağırsağa kadar gitsin, mide asidinden geçsin? Düşündüğünüzde, doğayı incelediğinizde yağlar zaten bağırsakta çözülüyor. Midede bozulmuyor. Bağırsakta da onları safra çözüyor. Böyle olunca dedim ki ya sadece bunu izleyerek bile yağların içine bu probiyotikleri canlı olarak capture, bağlayabilirsek, bunun ödülünü aldık, patentini aldık. Bağlayabilirsek bağırsağa kadar ulaştırırız iyi bakterileri ve bu bağırsakta istediğimiz postbiyotikleri üretirler.
Tarifini veremedi. Tarifini veremedi.
Bu postbiyotikler ne yapacaklar sonra? Çünkü serotonin %95'i bağırsakta yapılıyor, mutluluk hormonu. Yapılmalı, oraya gitmeli o iyi bakteri ki benim beynime, beynimdekiyle beraber iletişim sağlasın. Onun için de vagusu uyarmak lazım.
Vagus konusu.
Vagusu kokular uyguluyor, uyarıyor. Düşünün, doğada hiç kokusuz ne meyve ne sebze var. Vagus da bağırsak bakterileri de kokuyla harekete geçiyor.
Hülya Hanım'a da elveda demeden önce kısa bir tarif seyircilerimiz için sizlerden alalım.
Mumyalamada kullanılan bir yağ, elemi yağı. Zaten alemleri anlatıyor. Çok anti-aging, bu longevity'de de çok kullanılıyor. Çünkü mumyalamışlar. Aynı sefa yağının içine, aynı sefa yağı ve probiyotik içine 2 damla elemi yağı damlatıp burada anlattığımız hem vagus hem de anti-aging hem de bizim uykuya dalmamızı sağlayan bir karışım yapabilirler. Aynı sefa yağı, elemi yağı. Bunu göze anlattığımız şekilde vagus uyarmak için göze, boyna ve buradaki kırışıklıkları açıyor. Bu göz kenarındaki kırışıklıkları açıyor. Böylece uygulayabilirler.
Hem stresi azaltıyor hem de bir yandan bizi güzelleştiriyor diyorsunuz.
Hem de güzellik yapı sağlıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, önümüzdeki hafta cumartesi günü Her Şey Dahil'de yine burada olacağız. Sevgili seyircilerimiz, sizleri kucaklıyoruz.